Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 21. bölüm ve ikinci fragmanı gelmiş oldu. Sizler için muhteşem fragman karelerini paylaşmaktayım. Herkes sabırsızlıkla bekliyordu 21. bölüm ve fragmanı. İşte arkadaşlar, sonunda sizler için muhteşem fragman karelerini paylaşmaktayım. Eda Yıldız ve Serkan Bolat'ın birbirinden muhteşem görüntüleri yer almakta. Oldukça güzel kareler gelmeye devam ediyor. Muhteşem çiftimizin birbirinden güzel görüntüleri yine göz okşayıcı ve göz kamaştırıcı. İnanıyorum ki herkes çiftimizi çok beğeniyor ve onlardan gelen kareleri sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Ve ben de sizler için oldukça muhteşem fragman karelerini paylaşmış oldum. Evet arkadaşlar, oldukça güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın.